Hatay'dayız. Meşhur Hatay'ın katıklı ekmeğiyle ilgili tandır işinin yapılma şeklindeyiz. Tandır ekmeğin yapılma şeklindeyiz. Bunun özelliği bu yuvarlak tandır. Dibinde ateşi var. Şöyle görüntüleyelim. Bu ısınan tuğlalara yapıştırılan hamurlar, katıklı ekmekler sonra ne oluyor? Bizlerin yiyeceği hale geliyor. Ve Hatay'da bu sabah sabah böyle çok güzel kahvaltılık oluyor. Ablalara teşekkür ediyoruz bizlere bu fırsatı verdikleri için. Özünde burası yani çökelek, kekik, salça, biber, baharatlardan oluşuyor. Zeytinyağından oluşuyor. Ve sonrasında da biz bunu ne yapıyoruz? Tandırımızla buluşturuyoruz. Meşhur katıklı ekmeğin yapıldığı yerdeyiz. Hatay'dayız. Salaş bir yer fakat lezzet harika. Birazdan da yerken sizlere görüntüleyeceğiz. Pişimi devam ediyor. İşlerinizde kolaylıklar diliyoruz. Teşekkür ederiz. Evet, katıklı ekmeklerimiz geldi. Biz de ne yapacağız? Sıcak sıcak şöyle bir katlayacağız. Şöyle bir böleceğiz. Ve sonrasına bakacağız. Harika bir tat.